1000 mumluk lamba. 1000. Ben aslında tıp okuyaydım. Dikişçi olacaktım, yok. Ne olur ya. Ya ne için tıp okuyayım ya? İşte gideyim terzi olayım mıydı? 500 mumluk lamba gibi bak. Balık zanneden kendini. Lamba suyu. Hidrolik. Böyle içine pantolon paçası. Paça. Yanma paça. Soğuk suya koymam, kendi soğusun da bırakacağım kendi soğusun. Kendi halinde o ne bilir soğumayı. Aman Allah'ım ne canlar var baba, ayrılıcıklarım be. Açarkandan sokun elinizi içine. Yanmak isteyen yangın tomoğlu bile böyle kızarık değildir. Uçan köpek hediye yolladı bana. Charles Bronson'dan, Clint Eastwood'undan bu çizmelerimi. Daima onlara para vermeyin. Evden zaten artar ucundan. Çocuğun ısırır havucu atar olacağı. Al üfür kendini koy.
Kovboy'un Mutfağı her cumartesi BRT HD'de.
Oh. Vay be.